Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim TRT en sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizisinin başrol oyuncularından Güzeller Güzeli Deniz Baysal'ın yepyeni fotoğrafları çıktı arkadaşlar. Ben de bunları video halinde sizler için derd edeyim. Umarım beğenirsiniz. Deniz Baysal ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Sizin yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdi benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.